Tekrardan söylüyorum, Part ikiye hoş geldiniz. Ee, ben bunu videoyu izlemeyenler için söyleyeyim. Bir tane video çekiyordum. Gardırobum falan bakıyoruz, eşyalarımı falan bakıyoruz diye. O videonun part ikisi ve bu videonun part dörte kalacak. Çünkü acayip fazla eşyam var. Hadi geçelim. Bunu demiştim sana diğer bir videomda. Bu da sıfır yer güncellemesine bedavaya geliyor. Bu da bedavaya geldiği için aldım. Bu da sürpriz kutudan çıktı. Nerede beleş oraya yerleş. Bu da bedavaya geldi. Bunu sırf kanat için, şey saçı için almıştım ama bu da güzel. Kullanıyorum yani. Bu da bedavaya geldiği için aldım. Çok fazla bedava şey geliyor biliyorum ama bence güzel bir alışkanlık. <coughs> Bu da Ramazan güncellemesinde kıyafeti çok güzel diye aldım yani. Nedense hoşuma gitti. Ramazan güncellemesinde öyle gezmek istemedim de o yüzden. Bunu da belki bir tane küçük short videoları falan çekerim diye aldım. Ha, onu kaç bin kere anlattım, artık anlatmak istemiyorum. Bu çok güzel diye aldım yani. Başka açıklaması yok. Bedava olduğu için aldım. Hani canım size illa bir yardım falan dokunur. Hmm. Neden acaba? Kaba kız kombinlerinde ve tatlı kız kombinlerinde acayip güzel gidiyor ve herkes sevdiği için aldım. Ya bu da güzel yani. Bazı kişilerde vardı. Ben dedim gel ve kullanışlı. Hiç kullanışlılığı yok. Aldıysanız da siz kombininizi uyduruyorsunuz. Ben uyduramıyorum. Ee, bu işte dediğim gibi eteği için aldım. Yani diğer videoyu izleyenler anladı. Eğer diğer videoyu izlemeden buraya geliyorsanız gelin diğer videoyu izleyip de gelin. Yoksa anlamazsınız ne aldığımı. Çünkü ben anlatmayacağım. Hastayım ve çok yoruldum. Ha bunu biliyorsunuz bandajı için. Bandaj beni yansıtıyor bu ara. <coughs> Anlatacak tahammülüm kalmadı. İşte bunu da güzeldir diye aldım. Güzel bu ara, evet. Mesela onun yanında geliyor. Boğazım gitti. Boğazım yok. Bunu tişörtü güzel diye aldım. Eteğli tişörtü güzeldir diye. Hatta bunu bunun için almıştım. Bunun açıklaması yok. Bu bedavaya geliyor. Bu da bedavaya geliyor. Bu da bedavaya geliyor. Bu da iki yıl falan aman işte anlatmıştım. Bu, gerçekten çok kusura bakmayın, boğazım ağrıdığı için anlatmıyorum. Yoksa ben normal hayatta beni çok sık takip edenler bilir. Acayip fazla anlatırım. Yani bunun her şeyini anlatırım mesela yani kullanışlı mı kullanışlı mı anlarınız mi? Ama gerçekten hastayım ve boğazım çok ağrıdı. Diğer videoyu bitirmeden dinlenmeden hemen bu videoya geçiyorum. Çünkü ablanız öyle yani, öyle biriyim. Ablanız falan diyorum ama yani yanlış anlamayın. Ben öyle, hani anladınız. Bir zahmet anlayın. Ha bir de yorgunum. Bunu işte bu güzeldir diye aldım. Güzel mi?
Yani sayılır. Bu da bedava işte. Bu da bizim takımdan olduğu için. Bunu neden aldım hiçbir fikrim yok. Bu güzel. Kullanıyorum. <coughs>
Çok konuştun, susar mısın?
Kulaklıkları geçtik. Ee, bu şey galiba acayip güzel olduğu için yani sevmiştim yani. O zaman herkes şey falan demişti. Oha falan demişti. Ben dedim galiba işe yarıyor. Hiçbir işe yaramıyor. Onu netleyebiliriz. Ama şimdi size eğer hoş, işinize yarıyorsa ben onu bilmem. Bu da küpe yani. Görünmüyor ama güzel. Bu acayip güzel. Bu anlatılmaz bir şey. Bunu bedavaya aldım. Zırhın galiba parçası. Bilmiyorum. Çok güzel olduğu için aldım. Güzel yani. Bedava geliyor. Neden alayım? Bir elmas. Ee, kombinler de güzel gidiyor diyelim. Ee, bu da kombinler de güzel gidiyor diye aldım. Ee, bunu da dediğim gibi yani bence tişörtü güzel ve bu da bir yerlerde güzel gidebilir. O yüzden başka nedeni yok. Bunu da neden aldığımı asla bilmiyorum. Bu bedavaya geldi. Ee, bu da güzel yani. Ben bunu kullanıyorum. Çoğu kombin. Yani öyle. Bunu da bilmiyorum. Bir elmasın yanında geliyordu. Bu çok güzel. Ben bunu her şeyde kullanırım. Hani yanında yine aldım o yüzden kusura bakmayın. Bu da güzel yani kullanırız. İlla bir yerde kullanılır. Gri, kahverengi kombinlerde falan. Bu arada görev ceza çekmeyi düşünüyorum. Eğer yani yazın sana ben başka bir videoda falan da yapacağım ama bunu yazarsanız diğer videoya falan yazmayın. Zaten ben onunla birlikte birleştireceğim. Yani o yüzden yazdım. Yani ilk önce bunu okuyacağım, sonra onu okuyacağım zaten. Ve sıfır yer çekimi de bedavaya geldi. Bence bu çok güzel ya. Kullanıyorum ben bunu. Bunu da ben kendim yirmi beş elmasımı feda ederek verdim. Zaten her şey yirmi beş elmas. Ben bilmiyorum. Bu da bilmiyorum ya. Unuttum her şeyi şu an. Aklım gitti. <coughs> Yani işimi illa ayırırsan bedava. Bunun günlük ödev, günlük görevden çıkmasını acayip fazla sevindim. Günlük görev değil de yani sürpriz kutudan çıktı. Bunu da kendim yüz yirmi, yüz yirmi elmas verdim. Bedava yani çok seviyorum. Bu da bedavaya geldi aslında. Bu da işte Ramazan güncellemesinde. Bu da dahil. Bu da galiba Ramazan güncellemesinin bitimine doğru geldi. Bu da işte tişörtü falan güzel gidiyor diye. Bu günlük görevde çıktı. Bu gerçekten acayip işime yarıyor. İyi ki de çıkmış dedim. Çok sevindim. Az önce günlük görevden ne çıktı tahmin edin. Acayip sevindim bir şey çıktı.
<laughs> Ee, tabii ki de yüz elmas çıktı. beş elmasım vardı. yüz elmas çıktı. Bu da eteği çok güzel, hoşuma gitti. Ee, hatırlamıyorum. Yani hangi paket olduğunu da hatırlamıyorum. Galiba tişörtü güzel olduğu için almıştım. Ya arkadaşlar birinci sezonu izlersen anlayacaksınız ne demek istediğimi. Belki de bilmiyorum. Birinci sezonu yayınlamamışımdır. Bilmiyorum. Ee, hatırlamıyorum bile şu an. Galiba kanat için. Zaten aldığım asla bilmediğim bir ürün. Almayın yani. Eteği güzeldi. Sırf ayakkabısı için almıştım zaten. Yani ayakkabısı ve kulaklığı güzel olduğu için. Tek ben kombini güzel olduğu için. Bilmiyorum neden aldığımı. Hatırlamıyorum ki. Bunu da hatırlamıyorum. Bir elmastan çıkmıştı. Şey şık olduğu için. Acayip güzel durduğu için. Bir yere paralı satılıyordu galiba. Hatırlamıyorum ki. Bilmiyorum. Sebebi yok. <coughs> Gözlüklere falan geçtik. Ee, bedavaya gel. Yok be, evet bedavaya, bedavaya gelmişti. Bu da bedavaya geldi zaten. Bu bunlar şunların ikisi sürpriz kutudan, bu da bed yok. Bunların ikisi sürpriz kutudan. İşte hatırlamıyorum. Birisi paralı, ikisi de sürpriz kutudan almıştım galiba. Bu da acayip işime yaradı ve eteği için almıştım. Eteğim de bu geldiği için çok mutlu oldum. Etekli mi? Yok, bilmiyorum ki. Bunu da şey kulaklığı çok bekliyordum. Kulaklığı alınca da bu da geldi ama bu da güzel. Yani bu olmasa bunu seçerdim. Beni yansıttığı için yani tüm kombinlerimde var. Birazdan kombinlerimi de göstereceğim. Bunu da işte hatırlamıyorum yani. Boğazım yoruldu ya. Da hastayım. Bu da kombinime uymuştu, hatırlıyorum. Bu da bedavaya geldi işte, bu kadar. Bunu asla giymemize bile gerek yok ama yani. İşte bir tane şey vardı işte, çantayı gösterince anlarsınız. Bu da işte şey için geldi. Şey neydi o? Anladınız, hastane aynen omuzuna geldi, okey. Benim beynim birazcık gidip gelebilir çünkü çok yorgunum ve part biri çektim. Boğazım ağrıyor, hastayım. Bedavaya gelmiş. Şöyle göstereyim. Çantaları böyle göstereceğim. Arkaya dön. Tamam. İşte böyle bir şey var. Dili sallanıyor falan. Bu sallanmıyor ama çok Neyse. Bu böyle. Yandan göstereyim bir dakika. Çanta böyle, bunun yanında gitar geliyordu ve gitar nerede? Yazar mısınız bilmiyorum ben. Baktım hiçbir yerde yok. Bu da böyle önü. Bu da bir T L'ye gelmiş o yüzden. Bunun bu şey arkası değil de çok güzel duruyor. Bedavaya geldi. Ya bence yani şık ve göz bandı benim bastı için. Bilmiyorum neden aldım. Benziyor misiniz? Bu acayip şık. Bunu her kombinde neredeyse kullanıyorum. Bedavaya geldi. Bedava. Paralı galiba, evet paralı. Bu da bir elmasa gelmiş. Yine bedava sayılır bence. <coughs> Ben bunu için almıştım. Kombinime uyduğu için sanırım, evet. Bu işte bu bu. Çok kusura bakmayın şeyle falan söyleyemedim. Kusura bakmayın. Şimdi hemen gelin çantama bakalım. Ee, iki yumurta, ilk iki yumurta şey. Ya ne güncellemesi, şu an tüm aklım gitti. Şu iki yumurta değil şu. Bir dakika, ben bunu böyle göstermek istiyorum. Bekleyin bir dakika. Heh. Bunu böyle göstereceğim. Böyle. Bu yumurta bu hariç. Hepsini ben şık şekilde almıştım. Bir tane güncelleme vardı, hatırlamıyorum ama hatırlarsam yazarım. Sen be- şey bir yerde görmüştüm ve bedavaya geldiği için almıştım. Ee, şunu bedavaya geldiği için aldım, evet. Şu ikisi bir videom için lazım. Şu yani onu bekleyin bir dakika, ben şimdi size nasıl göstereyim? Şöyle göstereyim.
Hadi Berat, saat geldi.
Bunu ben şu oyuncak bebek için almıştım, hatırlıyorum, çok tatlı. Hmm, diğer mesela yani şunu bir tane şeyde almıştım. Bitti bu kadar yani. Bitti bu kadar. Part dörde falan geçecek sandım ama neyse. Ben burada altmışlarda kırk üçlerde falandım ama bir gün girmediğim için dondurmuşlar. İkinci günde girmediğim için. Ve şey yani video bir sürü konum var ve yani abone olun bildirimleri için çok güzel video konularım var bu sefer. Gerçekten bu sefer Olivia'la çekeceğim. Kendisi sana çekelim falan diyor. Özellikle bir tane video konum var, bir dakika. Bunu göstermem lazım acil. O hani göstermiştim ya bu bir tane video konusu için. İşte onun sebebini gösteriyorum.
Buradan belki anlayabilirsiniz. O video konusu için şu şeyler. Bunlar falan. Anlayacaksınız zaten. Onun telefonu çöktüğü için benden yapacağız ve o yüzden en son short videosunu izleyenler anladı şu an bunun ne olduğunu. Gel karakter tasarlayalım ya. Oliver'dan gizli. Umarım kızmaz. Bilmiyorum. Kızacak mı hiç fikrim yok. Bu arada bunları kendisi tasarlıyor mu desem bazılarını kendisi, bazılarını ben. Bazen videomu çektiğinde haberi bile olmuyor yani, ruhu bile duymuyor. Bilmiyorum. Bu sefer kendi karakterimin aynısını yapsam yoksa farklı mı? Aynısını yapayım çünkü karakter yapmakta birazcık zorlanıyorum yani. Aynısını yapalım aynen. Tişörtlerden Joker'in tişörtü nerede? Heh. Zaten oydu. Birazcık tişört yapmakta bir dakika. Ne giymişim ben? Aynısını giyelim. Şey, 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 şey. Video bu arada belki yarın gelebilir. Belki yarından sonra. Belki hiç gelmeyebilir. Söz veremiyorum. <coughs> Bilmiyorum yani. Arada sırada belki yüklerim ya. Hiç fikrim yok. Belki de yüklemem şu an. Bilmiyorum. Büyük ihtimal yükleyemeyeceğim. Siz bana güvenmeyin. Bir dakika. Önce bunu taksın ya. Önce bu okey. Büyük ihtimal kızacak şu an bunu taktığı için. Yok, bunu taktığı için de kızar. Evet, böyle kalsın. Taktığım için kızabilir çünkü. Habersiz yapıyoruz ya. <coughs> Neyse. İşte tüm spoiler'ı verdiğimize göre hemen herkese görüşürüz diyorum ve yani ne zaman izliyorsun bilmiyorum ama herkes şimdiden görüşürüz diyorum ve kanala yani ne her neyse hadi kapatıyorum ya. Sinir oldum bugün zaten yeterince. Bay bay, sevir misin?